Miyom belirtileri nelerdir? Kadınlarda ne sıklıkla ortaya çıkar? Miyomlar tedavi edilmezse ne gibi sıkıntılara yol açabilir? Yumurtalık kistleri bebek sahibi olmaya engel midir? Yumurtalık kistleri ve rahim miyomlarının tüm detaylarıyla Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Profesör Doktor Cihat Ünlü az sonra Konuştukça da.
Evet, Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Profesör Doktor Cihat Ünlü stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Hoş geldiniz Cihat Hocam. Ödüllü bir
Çok teşekkür ederim.
Yani bugün çok şanslıyız.
hocamız yine. Biz bugün çok gururluyuz. Çok değerli bilgiler alıyoruz. Biz de burada kendimizi geliştiriyoruz.
Evet.
Ben kendi adıma bir doktor olarak okumanın ve bilginin şeyi yok, yaşı da yok, sonu da yok.
Sonu yok.
Her öğrendiğimiz bir bilgi beni, yani herkesi mutlu ediyordur.
Evet.
İzleyicilerimizi de mutlu ediyordur.
Evet.
Bir de çok hızlı değişiyor bilgiler.
Evet, evet.
Tabii ki güncel olmak gerçekten çok önemli.
Teknolojiyle birlikte. Hocam bugün yumurtalık kistleri ve rahim miyomlarından bahsedeceğiz. Öncelikle miyom nedir? Ondan başlayalım. Belirtileri nelerdir? Nasıl tanı konur?
Miyomlar rahmin iyi huylu urlarıdır. Kistler ise yumurtalıkta yer alır bildiğimiz üzere. Miyomlar aslında çok sık görülen iyi huylu urları rahmin. Şöyle söyleyeyim. Tüm üreme çağı boyunca her 4 kadının birinde miyomları görüyoruz. O kadar o kadar çok
4'te 1.
Fazla.
görünüyor. Ama bunların gerçekten çok az bir kısmı bir müdahaleyi ya da tedaviyi gerektiriyor. Ne gibi belirtiler diye soracak olursanız tabii ki miyomlar en başta kanama düzensizlikleri yapabiliyorlar. Bu çok sık adet görmek şeklinde de olabiliyor. Ya da bir adet döneminin çok uzaması şeklinde olabiliyor. Adetteki kanamanın miktarının çok fazla olması olabiliyor.
Ya da ağrılı da oluyor kimilerinde hocam. Çok zor geçen bir süreç oluyor.
Ağrılı adetler çok olabiliyor. Evet, bu belirtilerin hepsini gösterebiliyor.
Peki miyom dediğimiz hocam dediniz ya hani her kadında da var. Bunun çapı ve santimi önemli galiba değil mi endişelenmemiz için?
Çapından ziyade bulunduğu yer çok önemli.
He.
Bakın rahmin içinde olan miyomlar küçük de olsalar çok belirti verebiliyorlar. Aslında benim küçük de bir maketim var. Bir
Evet,
Evet, evet,
uterus, yani
gösterelim.
evet, evet, evet.
rahim maketi.
Evet.
Eğer bunu ekrana gösterebilecek olursam, bakın bu bir uterus, yani bir kadının rahmi.
Tabii ki. Evet.
Bunlar tüpler, yumurtalıklar, tüpler, yumurtalıklar. Ve bu da rahim boşluğu. Burası her ay adetle dökülüp atılan tabakanın olduğu yer ve bebeğin yerleştiği yer. Bakın işte eğer bir miyom bunun içinde oluşmuşsa ya da kas tabakası içinde olup da rahmin içine doğru baskı yapıyorsa işte bunlar belirti veriyorlar. Çok büyük olmasa bile.
Sıkıntılı olur, belirti verir.
Ama rahmin üzerine böyle bir şapka gibi oturmuş rahim dışındaki miyomlar gerçekte belirti
Belirti vermez.
Çok sıkıntı yaratacak bir şey yok.
vermiyorlar ve onları hiçbir nedeni yok ameliyat edip de çıkarmamıza. İsterse 3-4 santim olsun, 5 santim olsun. Genelde bir belirti vermedikleri için onları takip etmekle yetiniyoruz çoğu kez.
Hocam dedik başta her 4 bir kadından birinde görülebiliyor. Miyom gelişimini oluşturan risk faktörleri var mı? Nelerdir? Yani neden görülür? Kimlerde neden daha çok görülebilir?
Çok güzel bir soru sordunuz. Miyomların oluşumu östrojen hormonuna bağlı. Östrojen de özellikle de üreme çağındaki her kadında en yüksek oranda olan hormon. Ve östrojen bunun gelişimini arttırıyor. Ama her kadında östrojen var. Niye Ayşe Hanım'da olur da Fatma Hanım'da olmuyor? İşte onun da sebebi genetik faktörler.
Genetik birincisi.
Yani genetik dışında diğer bir kadında işte sen şuna dikkat et, işte beslenmende şunlara dikkat et de sende miyom olmasın diyeceğimiz bir konu yok. Ve değiştirebileceğimiz bir şey de yok. Çünkü östrojen hormonunu da ortadan kaldırmamız zaten mümkün değil. Dolayısıyla da takiple yetineceğiz. Ama gerçekten genetik riski olan, miyom olan hastalarımızın da bir cerrahiye gerek kalmadan belki de düzenli takiplerle büyümesini yavaşlatmak mümkün olabiliyor.
Hocam tedavi edilmedi. Gerçekten sıkıntılı bir miyomu var. Ne gibi sonuçlar doğurur, ne gibi olumsuzluklar getirir hayatımıza?
Şimdi bunu belki iki bölümde inceleyebiliriz bu soruyu. Gebelik planlıyorsa bir kadın ve rahim iç boşluğunda yerleşmişse bir miyom, bunu çıkarmak zorundayız. Çünkü bebeğin yuvalanacağı yerde orada bir tane <laughs> daha bebek var, yani bir
Peki
Evet, evet.
büyü daha var.
çıkarmadık, geldi, hamile kaldı.
Evet.
Hamileliği zorlaştırır mı hocam o miyom?
Kesinlikle olabilir. Rahim iç boşluğundaki miyomlar düşüklere yol açabilir, gebelikte kanamalara yol açabilir. Ama bazen de bebekle birlikte sonuna kadar gelebilir. Hani doğumu o zaman sezeryanla yapıp miyomu da çıkartabiliyoruz. Ama rahim dışındaki miyomlar genellikle gebelikte biraz daha büyürler. Hani onlarla birlikte takip ediyoruz. Pek çok miyomu olan kadının gebeliğini takip edebiliyoruz ve hiçbir soruna yol açmayabiliyor. Ama iç boşlukta yerleşmişse o tabakadaki miyomlar biraz sıkıntı yaratabiliyor.
İç boşlukta yer alıyorsa etkili olabiliyor. Hocam da yumurtalık kistlerine geçersek aynı miyomda olduğu gibi belirtileri var mıdır? Burada yumurtalık kisti tanısını en kesin nasıl koyabiliriz?
Evet, şimdi tanı ile ilgili gerçekten çok önemli. Önce yumurtalık kisti nedir diye bahsedelim.
Evet.
Yumurtalıklar tabii her iki tarafta olan ve kadınların her ay bir yumurtasının üretildiği organlar. Çok önemli organlar.
Evet.
Sadece yumurta üretmiyorlar, aynı zamanda da kadınlar için en gerekli östrojen ve progesteron hormonunu salgılıyorlar. Görevleri sadece çocuk oluşumu değil. İşte bu miyomlar her ay yumurtayı bir küçük kisçik içinde oluşturuyorlar.
Evet.
Ve bu kisçik bazen çatlamıyor, yumurtlama olamıyor. Bu kisçik gerçek bir kist haline dönüşebiliyor.
Büyüyebiliyor.
Bunlar çok masum fizyolojik kistler ama bunun dışında da yumurtalıkların çikolata kistleri var,
Evet. Var.
Var, onlar çok ağır.
dermoid dediğimiz kistler var ki embriyoner hayattan kalan daha başka kistleri var ve kötü huylu bir takım yumurtalık tümörleri var.
Evet.
İşte onun için de bunların ayrımı çok önemli ve bunların tanısında da gerçekten de düzenli takipler, muayeneler çok çok önem arz ediyor. Günümüzde bunların tanısında elimizde çok müthiş bir cihazımız var. Vajinal ultrason cihazları.
Vajinal ultrason cihazı.
Bir kadın düzenli olarak kontrollerine gidip ultrasonlarını yaptırıyorsa bunları görmek ve hatta miyomun, daha doğrusu kistin tabiatını bile anlamamız az çok mümkün olabiliyor. Hemen gidip gerekirse tümör markerlarına baktırıyoruz ama gerçekten de ultrasonu iyi bilen bir hekim o miyomun ne olduğunu, o kistin ne olduğunu ve nasıl tedavi edilmesi gerektiğini biliyor.
Ultrasonlu.
Yanlış olarak şunu da çok görüyoruz. İşte benim yumurtalıklarımda kistler var, doktorum bana MR yaptırdı, tomografi yaptırdı. Bunlar çok sofistike tetkikler, hiç gerek yok.
Gerek yok değil mi? Gerek yok.
Yani hiç hiç gerek yok.
Ultrason yeterli.
Eğer hatta çok komik bazı MR raporlarında bana geliyor mesela hastamız yaptırmış, işte okuyorum MR raporunu, en altında şöyle bir cümle geliyor. Sizin yumurtalık kistinizin bir de vajinal ultrasonla değerlendirilmesi <laughs> önerilir.
Yani o zaman tersten tutuyorsun.
Şimdi bu kadar sofistike, bu kadar pahalı bir yöntem hiç gerek yok.
İhtiyacı olan birine yapılsın. Yani insanlar sıra bekliyor.
Elbette ki. Elbette çok haklısınız. Gece yarılarına kadar MR cihazları çalışıyor hastanelerimizde. O nedenle bir ultrasonla bunu tespit etmek mümkün ve tabii ki sonra da tedavisi geliyor.
Hocam bebek sahibi olmak istiyor ama demin de konuştuk, yani yumurtalık kistleri de var maalesef. Hani bu yani bebek sahibi olmaya, hamile kalmaya engel bir durum teşkil ediyor mu?
Bu kistlerin çok özel bir grubu var. Polikistik over hastalığı biliyorsunuz.
Evet.
Evet. O tabii onu anlatmak için <laughs> gene bir gün bir gece bile yetmez.
Uzun lazım.
Başka bir programda konuşuruz inşallah.
Uzun bir konu.
Bakın polikistik over hastalığında yumurtalıklarda küçük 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 pek çok kistler oluyor. Ve bu hastalığın en önemli belirtilerinden birisi hamile kalamamak. Daha sonra tüylenme, kıllanma, adet görememe, yumurtlama olmaması gibi belirtilerle karşımıza çıkıyor.
Akne de çıkıyor mesela yüzde.
Aynen öyle ciltte sivilceler, saç dökülmesi gibi belirtiler olabiliyor.
<laughs> Cilt problemleri yapıyor. Saç dökülmesi yapıyor.
Çünkü androjen yani erkeklik hormonlarını arttırıyor bu hastalık.
Androjen artırıyor.
Şimdi bunların tabii ki tedavisi aslında çok kolay ve bunların tedavisiyle kolayca gebe kalabiliyor bir kadın. Ya da işte ne bileyim çikolata kistleri çok önemli.
O da çok görülüyor.
Hamileliği zorlaştıran bir faktör. Çikolata kistlerinin tedavisinde çok değişik yöntemler var ki geçtiğimiz ay Mart ayı endometriozis yani çikolata kistleri farkındalık ayıydı.
Farkındalık ayıydı. Çikolata kisti farkındalık ayıydı, evet.
Ve orada da halkımıza, hastalarımıza çok...
En çok hangi tedavi yöntemi kullanılıyor burada?
Yani tabii ki biz ilk planda medikal tedavi tercih ediyoruz.
Medikal tedavi.
Çünkü çikolata kisti nükseden bir hastalık ve siz hastayı ameliyat ettikten 2 sene 3 sene sonra yeniden çıkıyor, yeniden çıkıyor.
Tekrar tekrar çıkabiliyor.
Dolayısıyla da her ameliyat yumurta rezervini biraz daha azalttığı, yumurtalıktan biraz daha sağlam dokunun alındığı bir ameliyat oluyor. O nedenle de öncelikle medikal tedaviler, çocuk sahibi olmak istiyorsa, evli bir hastamızsa o zaman hemen gebe kalmasını öneriyoruz. Yani çok da geciktirmemesini öneriyoruz bunu.
Böyle medikal tedavi ama bazen de o kadar büyük çikolata kistleri oluyor ki hastada çok değişik semptomlar, ağrılar, kistin patlama riski vesaire gibi şeyler oluyor. O zaman da onları
Hocam çok ciddiye almamak da aslında çok yanlış bir durum. Çünkü benim çok yakın bir arkadaşım ölümden döndü ve bunun patladığı teşhisi konulmadı. Fakat bir halsizlik, böyle bir bitkinlik falan çok acil hastaneye yetiştirdik.
tabii.
Çikolata kistinin patladığını öğrendi ve eğer bir yarım saatte gecikseydiniz o çok zehirli bir şeymiş galiba, değil mi?
Yani tabii peritonit yapabiliyor ve o sıvı, çünkü
Ölümcül olabilirdi diye.
Enfekte edebilir.
çok koyu çikolata kisti adı oradan geliyor zaten, katran gibi siyahımsı bir sıvı var içlerinde ve dolayısıyla da bir sorun yaratabiliyor.
Oradan geliyor değil mi? Siyah.
İşte böyle bir hastada tabii ki günümüzde laparoskopi yaparak, bakın eskiden bunlar karında açılıyordu, büyük ameliyatlarla çıkarılıyordu. Halbuki kapalı ameliyat tekniği laparoskopi ile bunları kolayca çıkarabiliyoruz ve dolayısıyla da karnı rahatlatıyoruz. Bu hem hastanın ağrı ve başka birçok şikayetini ortadan kaldırdığı gibi hamile kalmasını da çok kolaylaştırıyor.
Evet.
Son çözüm olarak bunlar da hep ameliyat mı tercih edilir? Öncesinde medikal tedaviler mi yapılıyor? Ameliyata ne zaman karar verilir? Yani bir danışan geldiğindeki buradaki süreç nasıl işliyor?
Buradaki süreç öncelikle hastanın yaşı ve semptomları, belirtilerine bağlı olarak.
Yaşı, semptomları.
Çikolata kistleri çok gençlerde, adolesan çağda da görülüyor.
Görülüyor. Görülüyor.
20'li yaşlara varmadan da görülüyor ve bunlarda kesinlikle hemen ameliyata girişelim.
İlaç tedavisi var.
Tabii ki yani medikal tedavide değişik seçenekler var.
Medikal tedavi var.
Bunları uzun süreli veriyoruz hastalarımıza. Tabii pek çok genç kız, daha doğrusu onların ebeveynleri, anneleri, babaları, efendim benim kızıma işte hap verdiniz ki bu haplar genellikle hormonal haplar oluyor. Ya doğum kontrol hapları ya şeyler. Ya bunlar ona zarar verecek mi?
İşte kafa karıştırıyor.
Yani bu tamamıyla yanlış bir düşünce.
Tedavi amaçlı verilmiş haplar bunlar, değil mi?
Tedavi amaçlı ve bunların hiçbir olumsuz etkisi yok. İsterse 5 yıl, 10 yıl kullansın bu genç kızımız, hiçbir şekilde olumsuz etkisi yok. O sürecin sonunda evlendikten sonra tabii ki biz ilacı kesiyoruz ve gebe kalması için gerekli yardımlarda bulunuyoruz. Dolayısıyla da özellikle belki bu programda vermek istediğimiz mesaj şu olabilir.
Evet.
Genç hastalarımızın bu tip haplardan korkmamaları. Yani hormonal bir tedavi asla bir zarar vermez. Hormonal bir ilaç hormonlu domates yemek gibi de değildir.
Evet.
Bunlar arasında bu hormonlar vücuda dost hormonlardır.
Evet, evet öyle.
<laughs> Bunlar kendi yumurtalıklarını ürettiği hormonlardır.
Aslında bir nevi tedavi amaçlı kullanılan bir ilaç olarak değerlendirmek
Kesinlikle, kesinlikle.
Dengeyi sağlıyor. Eksiği koyuyorsun ya da fazlayı düşürüyorsun.
Tabii ki.
O hormonla
Tek amaç tedavi. Eksiği koyuyorsunuz veya bir takım hormonları baskılıyorsunuz ki işte o çikolata kistleri kaybolsun, yok olsun ya da işte polikistik overler düzelsin.
baskılıyorsunuz.
İşte bunu başka türlü yapamıyorsunuz. Yani bir takım hormonal tedavilerle yapmak zorundasınız.
Bunu kullanırken adet düzensizliği yaşıyor olabilir mi genç kızlar?
Tam tersi bunları verirken tabii adetler çoğu zaman düzene giriyor ama bizim verdiğimiz tedavilerin bir kısmı da sizin sorduğunuz soruya cevaben Adetleri baskılayabiliyor. Hakikaten o tedavileri uyguladığımız dönemde görmeyebiliyor.
Hocam onu çok merak ediyorum. Bunu bastırdığı zaman, şimdi bünyenin atması gereken böyle bir adet döneminde böyle bir şey var. Ama o bastırıldığı zaman vücuda bir zararı yok mu bunun?
Hayır, hayır, hiçbir zararı yok.
Hani çok hasta olmamak, adet görmemek de.
O zaman menopozdaki bütün kadınların hasta olması gerekirdi.
Ha, evet, mantık o.
Onlar hiç adet görmüyorlar. Dolayısıyla da biz adetleri bir süreliğine baskıladığımız zaman ya da belli belirsiz hale getirecek bir ilaç verdiğimiz zaman hiçbir şey değişmiyor. Çünkü her ay rahimde oluşan bebeğin yuvalanması için hazırlanan tabaka adetle birlikte atılmış oluyor biliyorsunuz. Adet kanamasının esası budur.
Evet.
Ama biz o tabakayı baskıladığımız için o ayın sonunda bir kanama olmuyor ya da çok az miktarda oluyor.
Öyle bir şey olmuyor. Ama bunun da vücuda bir zararı yok.
Bunun da vücuda bir zararı yok. Çünkü çok doğal
Zararı yok.
Çünkü bu çok benim de böyle arkadaş çevremde hep
bir yöntem.
Öyle düşünülür.
konuşulan bir şey. Bu olmazsa vücuda bir zararı var.
Evet.
Yarın öbür gün senden bu başka bir hastalık olarak çıkar falan gibi bir böyle düşünce yapısı var. O yanlış.
Evet, bu çok eskiden kalan bir yanlış düşünce. Bunu kırmak için çok uğraşıyoruz. Mesela Amerika'da bazı doğum kontrol hapları vardır. Bunlar 6 ayda mevsimsel diye geçer. 6 ayda bir ya da 12 ayda bir adet görüyor hastalar. Yani hapları bu şekilde kullanıyorlar.
Evet.
Ama bunu eğer siz iyi izah ederseniz hastanıza bunun anormal bir şey olmadığını, hatta bir kadın için konforlu bir durum
İletişim çok önemli orada. Evet.
Aslında.
olabileceğini <laughs> söylediğiniz zaman onlar
<laughs> Evet, bazen evet.
Avantaj yerine geçebilir anlaşıldığında.
kolaylıkla kabul ediyorlar.
Ya peki yumurta kistlerine sonuç olarak cerrahi müdahale yapıldı, ameliyat yapıldı hocam.
Evet, evet.
Bu bebek olmasına engel mi ameliyattan sonra bebek olabilir mi yine bebek sahibi olmak isteyenler?
Evet, yani işte onun için cerrahi çok dikkatli yapmak zorundayız.
Cerrahi
Çünkü siz eğer iki taraflı yumurtalık kistine müdahale edip ameliyat sırasında kistle beraber yumurtalık dokusunun da önemli bir kısmını alırsanız o kadının gebe kalma şansını zayıflatırsınız gerçekten.
ederseniz. Komplikasyon
O nedenle de cerrahinin bu konuda tecrübeli bir hekim tarafından yapılması, yumurtalıkların korunarak sadece kistik yapıların çıkarılmasını tavsiye ediyoruz.
Yani o zaman yanlış yapılacak bir müdahale yarın öbür gün belki bebek sahibi olmasına engel olacak.
Engelleyebilir, evet, evet. Bazen de o kadar kritik durumdaki hastalarımız oluyor ki o zaman da onların yumurtalarını toplayıp dondurup ondan sonra ameliyat olmalarını tavsiye ediyoruz ki o yumurtalar dursun kalsın. Hatta bazen hastamız bekar olabiliyor. O zaman da yumurtaları dondurabiliyoruz ki bu bir yasaldır, yasal bir gerçektir.
Evet, değil mi? Ülkemizde uygulanıyor.
Ülkemizde de evet, yani yumurtalarını dondurup saklıyoruz, ameliyatlarını yapıyoruz.
dondurabiliriz, evet.
Ondan sonra ileride o yumurtaları dilediği zaman kullanabiliyoruz.
O da çok popüler değil mi hocam şu son zamanlarda kadınlar artık
Tabii yaşa bağlı yumurta dondurma işi de çok popüler ve gerçekten de endikasyonlu olaylarda çok yapmak gerekiyor.
işi şansa bırakmıyorsun.
İşi şansa bırakmıyoruz tabii ki. Yani özellikle 40 yaşla birlikte yumurta kalitesi çok azalıyor, yumurta sayısı çok azalıyor ve hastamız hala bir çocuk durum. Yani bekarsa işte
Evet.
Tabii ki. Neden elinden alın ki bu şeyi, değil mi?
çocuk planı yoksa o zaman da o yılları kaçırmaması için yumurtalarını toplayıp donduruyoruz.
Evet.
Evlendiği zaman onları çözüp
Oh.
Hocam inanılmaz bilim teknoloji ilerliyor her branşta, inanılmaz.
kullanıyoruz.
Çok teşekkürler. Gerçekten güzel bilgiler aldık yine.
Hocam çok teşekkür ederiz Cihat Hocam.
Evet,
Yine inşallah gelirsiniz, güzel bilgilerinizden
ben
Kıymetli zamanınızı
faydalanırız.
de bu davetiniz için çok teşekkür ediyorum size.
ayırdınız. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Evet, biz de sohbetimize Birand Hoca ile devam edelim.
Haydi bakalım.